Merhaba, ben Mertcan. Bitkiler de insanlar gibi yaşlanıp güçsüzleşir mi?
O çok şeker bitkilerde. Mesela ağaç yaşlanıyor, dede oluyor belli. <laughs> Her yer mesela kanserleşiyor vücudu. Alenen ölüme doğru gidiyor. Yani ilaç versen de kurtulmuyor yaşlanınca. Bitkiler de öyle. Mesela menekşe çok gençken bayağı dinç oluyor. Sonra yavaş yavaş yaşlanıyor menekşe. İhtiyarlıyor. Alenen çöküyor gidiyor. Ama ağaçlar da çok sevimli. Yani ömrü var belli. Evet. Ömrünün sonlarına doğru her türlü hastalık geliyor üstlerine. Yani artık böyle ayakta duramayacak hale geliyorlar. Sonra zaten bir rüzgarla falan devrilip gidiyorlar.